Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fasulyeleri ayıracağız. Kardeşim Emir ayıracak. Hadi başla Emir. Her rengi ayır. Mavileri oraya, yeşilleri başka bir yere, değil mi?
Arkadaşlar yalnız bir yere koyuyorum. Ama pembe bu. Bu pembe mi?
Ee, onlar lacivert. Koyu mavi yani.
Bunlar?
O da aynısı. Onları koy oraya.
Bunu?
O, e, o başka bir renk.
Bu?
O pembe. Ben de yardım edeyim mi?
Olur. Ama şöyle yap. Şöyle ayır. Bak şöyle yap. Oh.
Oh ya. Hadi koy onları da elindekileri.
Koyalım. İşte tamam arkadaşlar.
Şimdi onları gel.
Şimdi pembeleri.
Dur.
Şimdi pembeler.
Şu turuncuya. Bekle. Şunları böyle bir yere toplayalım.
Heh. Yapı yapı yapı.
Tamam. Bunlar burada. Şimdi yeşilleri ayır bana bunlar.
Bu abi.
Bunları ayıracak şimdi.
Hayır. İlk, ilk pembeler.
İyi tamam. Pembeleri ayıracakmış. Heh, hadi.
Buraya. Buraya.
Evet, oraya koy.
Arkadaşlar.
Pembeden sonra ne ayırmak istersin?
Bunu.
Tamam. Çok güzel ay- ayırıyorsun. Hadi. Hızlan birazcık da.
Arkadaşlar şu an güzel yapıyorum değil mi?
Evet, güzel yapıyorsun.
Şimdi bu da sonuncusu. Bitti.
Şimdi bunları da
Oldu. Fasulye. Hayır, karıştırma.
karıştırmayacağız. Dur.
Şimdi bunlar. Yani portakal.
Şimdi portakal yani turuncuları ayır.
Bu, bu. Ah, ben üç kat üç kat yapıyorum arkadaşlar.
Hadi. Çok güzel gidiyorsun.
Aa, abi bak arkadaşlar.
Evet, hadi devam et sen.
Çok güzel bir şey çıkacak ortaya.
Arkadaşlar bu da sonuncusu.
Evet. Şimdi onları gel bırak bir.
Bıraktım abi, bıraktım.
Onlar da böyle. Şimdi bunları ayır.
Haha. Buraya.
Heh, oraya koy aynen. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar, Emir'in ayırmasını beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone, lütfen abone olun.
Ah, bir tanesi düştü.
Tamam, hadi devam et.
Arkadaşlar bir tane.
Bir taneden bir şey olmaz.
Bu, bu bir. Bu iki. Bu sonuncusu arkadaşlar.
Evet. Bunu da geleceğiz.
Yaptım abi, tamam.
Dur düzelteyim. Dur şu turuncu karışmış.
Şimdi limonlar arkadaşlar.
Heh.
Limonlar.
Yani sarı değil mi?
Evet.
Hadi.
Arkadaşlar bir şey de abi.
Tamam deriz bitince. Sabırlı ol Emir.
Evet.
Şimdi kardeşim hepsini tamamladı. Nasıl olmuş sence Emir?
Bir daha abi, bir daha, bir daha.
Tamam. Tik koy. Eline böyle yap. Evet, çok güzel değil mi?
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Abi bir, abi bir daha.
Tam sonra yaparız.
Hayır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi.
Ee, görüşürüz.